Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere Mmo Bilgilerin yeni bir bölümünde Avast Free AntivürüS tanıtacağız. Avast Free AntivürüS herkesin bildiği gibi bir antivirüs programıdır. Zaten adı üstünde, ben daha size ne anlatayım. Evet arkadaşlar, hemen girelim biz Avast Antivirüs programımıza. Ben size linkini vereceğim, indirme linkini. Evet. İlk baş Avast Free Antivirüs'e girdiğinizde böyle bir sayfayla karşı karşıya geleceksiniz. Burada taramalar vardır. Tarayıcı temizliği, ev güvenliği ve böyle şeyler vardır arkadaşlar. Mesela tarayıcı temizliği diyelim. Tabii ben şimdi yapmayacağım. Burada taramalar var. Virüs taraması, süresi geçen yazılımlar, ağ tehditleri, performans süresi. Burada araçlar var arkadaşlar. Var. Burada mağaza var. Hesap ve istatistikler vardır. Bir de ayarlar olacaktır arkadaşlar burada. Evet, burada dili ayarlayabilirsiniz. Bunda da Avast görev çubuğu simgesini göster. Bunu siz burada gözükmesini istemiyorsanız bunu kapatın. Öbürleri açık kalsın arkadaşlar. Tamam diyelim. Mesela bakın şimdi burada yok. Kayboldu. Güvenlik duvarı ekleyebiliyorsunuz. Hacker saldırılarından korur ve kimliğinizi ve kişisel verilerinizi korursunuz. Ve tarama nasıl yapabilirim derseniz buradan virüs taraması yapamazsın. Hızlı tarama, tam sistem taraması, taşınabilir medya taraması, taranacak dosyayı seçin, açılış taraması. Mesela hızlı tarama yapalım biz de. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyor bu. Tabii biz yapmayacağız. Eğer yaparsam bayağı bir uzun sürecek çünkü. Çünkü bende o kadar virüs var ki neyse. Evet. Taramayı da buradan değiştirebilirsiniz. Mesela tam sistem taraması en uzun olacak. Ama en iyi olandır arkadaşlar. Ben bunu yaptım. 19 gün önce falan yaptım. Burada hesabınızla ilgili bilgileri öğrenebilirsiniz. Tabii açılırsa. Neyse, buradan istatistiklere girebilirsiniz. Evet, girdim. İstatistikler, dosya sistemi kalkanı, web kalkanı gibi şeyler var burada. Buradan kayıt alabilirsiniz hesapta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kötü bir şey oldu. Hemen geri geldik. Şimdi ben neydi istatistiklerimi anlatmıştım. Ayarlar var burada arkadaşlar. Bunları da anlattım. Burada aktif konumlar ve güncelleme. Virüs taramalarını güncellenebilirsiniz. Programı güncelleyebilirsiniz. Şu anki versiyon 2015, yayın tarihi 21.10.2010.
4'te yapılmış mesela. 2 gün önce yapılmış mesela bu arkadaşlar. Yayın tarihi. Burada kayıt alabiliyorsunuz. Ben kayıt demin daha oldu. Facebook ile bağlandım. Burada Avast ile ilgili şeyleri öğrenebilirsiniz. Şimdi kayıt nasıl olurum derseniz şimdi size ben de giriş yaptım. Burada arkadaşlar yükselt yerine kayıt olacak. Oradan kayıt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bugün size anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.